Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Pekka binici saldırıları gerçekleştireceğiz. Mezarlık büyüsüyle birlikte. Güzel baskınlar olacağına inanıyorum. Videomuza like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. İskelet Parkı ile başlayacağız. Ejderha kayalıklarını fullleyeceğiz. Sonra da bir başkent zirvesi yapıp videomuzu sonlandıracağız. İskelet Parkı'na bir bakalım. Burası için Pekka binici yapacağım. Daha sonrasında ejderha kayalıklarında ordumuzu değiştireceğiz. Başkentte de muhtemelen değiştiririz. Farklı farklı kombinasyonlar olsun istiyorum açıkçası. Şimdi dağınık bir düzen arkadaşlar. Çok fazla koçbaşı almaya gerek yok. Buradaki duvara, buradaki duvara alsak yeterli gibi gözüküyor. Buraları bir temizleriz. Ondan sonra da ekmeğimize bakarız. Orduyu düzenle diyelim. Tamamen silelim. Şimdi arkadaşlar bir 6 tane koçbaşı bizim için yeterli olacaktır. Pekkalarımızdan 4 tane alacağım. Üstüne de binici alacağım. Binici birazcık az kaldı. Pekka'dan sildim ve onun yerine binici alıyorum. Şuradan bir tane büyücü aldım. Hatta bir tane daha büyücü aldım. Şu şekilde bir kombinasyon kullanacağız. Mezarlık büyülerimiz olsun. Bir de yıldırımımız olsun. Kaydet ve saldırı butonu diyelim. Şimdi arkadaşlar ilk etapta sol tarafa bir mezarlık büyüsü atıyorum. Orada iskeletler bir oyalama işlemi gerçekleştirsin. Koç başlarını yolladım bu arada. Şuradan atalım. Sol tarafa bir binici desteği atalım. Buraya bir Pekka atalım ve arkasına bir büyücü bırakalım. Buradan da bir büyücü bırakmayı unutmayalım tabii ki. Sol tarafa binici desteği atıyorum. Merkeze bir binici gönderiyorum. Pekkalarımızdan da destek olarak nereye atabiliriz onu inceliyorum. Şimdilik göremedim. Şuradan bir duvarı kıralım. Evet, şuradan gönderelim arkadaşlar. Bomba kulesine bir destek. Sol tarafa bir binici desteği. Bir tane şuraya mezarlık büyüsü ve şuradan da bir binici attık mı bu iş tamam olacak. Son kalan mezarlık büyümüzü de birazcık diğer savaşa odaklı gönderirsek daha iyi olur. Şu bölüme mezarlığımı attım abi. Son mezarlık büyümdü. Şuradan bir koçbaşı daha attım. Pekkalar devam ediyor. Hala hayattalar. Güzel bir giriş sergilediğimiz için hayattalar arkadaşlar. Sağ tarafa bir yıldırım desteği attım. Pekkalarımız şimdi dev topa doğru gidiyorlar. Sağ taraftaki Pekka, iskelet ve binicilerimiz de devam ediyor. Köyün %53'ünü temizlemiş bulunuyoruz. Pekka iskeletlerle birlikte sağ taraftaki eve doğru ilerliyor. Merkezde binicimiz oyalarken iskeletlerimiz de gelmeye devam ediyor. Güzel. Diğer savaşta gördüğünüz üzere çok rahat bir şekilde fullleyeceğiz. Pekka binici kullanın arkadaşlar. Benden size tavsiye. Şimdi merkez temizlenecek. O bir kesin. Pekka da orayı alır. Yani havanı da alır diye düşünüyorum ya. Bu arada oraya çiçek konmuş. Abi. Ooo bak. Süslerle güzel engel yapmışlar ya.
Evet, oraya gitmedi Pekka. Şimdi merkezi temizleyip daha sonrasında gidecek ama duvara vuracak muhtemelen. Aynen. Tamam, duvarı kırsın en azından diğer savaş için işimize gelir. Bak burası da öyle bir kapatılmış ki sol taraftaki duvar sadece iş yapıyor. Evet, Pekka'mız öldü ama öldükten sonra da çok güzel hasar bıraktı arkadaşlar. Şimdi ikinci savaşımıza geçelim. 4380 altın aldık. Saldır butonuna basıyorum. Aynı kombinasyonu kullanacağım. Şimdi canlar 3 tane iskelet büyümüz mevcut. Bunları 1, 2 ve 3 olarak gönderdim. Şimdi şurayı bir kıralım. Bir daha kıralım. Sağ tarafa bir Pekka'mızı atalım. Binicimizi göndereceğim. Büyücümüzü attım. Şuradan bir Pekka atıyorum. Bir büyücü gönderiyorum. Şurayı kırmak için bir koçbaşı ve yavaş yavaş da binici destekleri. Bir tane daha Pekka'mız var. Hazır açılmış bu bölümden gönderdim. Sağ taraftan son koçbaşını atıp binicilerimi de yavaşça bırakıyorum. Şurayı da bir sersemletelim. İşlem tamam. Rahat bir 3 yıldız oldu. Belediye binasının orası bayağı bir perçinlenmiş savunmalarla ama bizi engelleyemez yani. Daha arkadan iskeletler geliyor bak. Ölen asker yerine iskeletlerimiz çıkıyor. Son savunmalarda temizlendikten sonra 3 yıldızımızı alıyoruz. Aa, bir şey kalmış. Aa, en arkada kalmış. Tamam, iskeletler yakın yoldan geliyorlar. En soldan geliyorlardı. Dedim bayağı uzun sürecek. Şu ortadaki iskeletler de geliyor. Şimdi az biraz sonra alacağız arkadaşlar. Merak etmeyiniz. Bu ordu bu arada ejderha kayalıklarına gitmez. O yüzden ejderha kayalıklarına cehennem ejderiyle saldırı gerçekleştireceğiz. Haberiniz olsun. İskelet parkını temizledik ve bonus saldırı hakkımızı da aldık. 5465 altın aldık. Şimdi ejderha kayalıklarına bir gözcülük yap diyelim. Ben buraya genellikle cehennem ejderiyle giriyorum. Yine aynı orduyu kullanacağım. 7 tane iskelet fıçısı, 8 tane cehennem ejderi, bir roket balon, 2 koçbaşı, mezarlık büyüsü ve yıldırım. Yani birazcık ezbere ordum ama yani ejderha kayalıklarının hangi düzeni olursa olsun bu orduyu kullanıyorum. Mancınık arka tarafta birazcık can sıkıcı. Şöyle bir hamle yapacağım. Sol tarafa bir cehennem ejderi bırakıp binaların yıkılmasını halledeceğim. Şuradan fıçılarımı gönderip arkaya da birazcık cehennem ejderi yolladım. Sol tarafa doğru da bir tane yolladım. Şuradan bir iskelet büyüsü gönderiyorum. Bir fıçı ve bir cehennem ejderi attım. Şuradan birazcık fıçı desteği ve cehennem ejderi de attım arkadaşlar. Bir koçbaşı yolluyorum. Roket balonumu şu etaptan gönderdim. Şuradan bir destek atıyorum ve şuraya da bir mezarlık büyüsü attım arkadaşlar.
Şimdi sağ taraf temizleniyor. Şuraya bir cehennem ejderi bırakıp hava savunmasını destekledim. Şöyle de bir fıçı gönderdim. Son iskelet büyüsünde diğer savaşa odaklı atıyorum. Evet, şuradaki süper ejderi alırsak bizim için en azından güzel olur. Aldık, onu da aldık. Arkadakini alamadık. Arkası baya bir cennet arkadaşlar. Süper ejder cenneti. Her yer kaynıyor. Ama yani ikinci savaşta ordumu yollayabilmek adına bence güzel bir temizlik yaptığımızı düşünüyorum. Can sıkıcı şu arkadaki süper ejder. Merkeze de Allah ne verdiyse gireceğiz. Bu kadar basit. Ama ikinci savaş için birazcık taktik yaparsak güzel olur. Onun kanaatindeyim. Sol taraftaki iskeletleri beklemeyeceğim. %47 aldık. Haritaya dönelim. Bir bakalım arkadaşlar. Belki daha fazla koç başına ihtiyacımız olabilir. Şimdi. Sol tarafa bir koçbaşı atıp soldan yollamayı açalım. Sağdan da yollamayı açalım. Bir, şuraya bir tane lazım. Şuraya bir tane lazım. İki koçbaşı lazım. Onun dışında var mı? Sağdan da atsak atarız da ordudan da kısmak istemiyorum. Tamam. Aynı orduyla gireceğim ya. İki koçbaşı yeter gibi geldi bana. Şimdi arkadaşlar sol tarafı açmam lazımdı. Sağa gitti. Şurayı niye kıramadık? Abi bura niye kırılmıyor? Soldan asker atmak istiyorum ya. Of. Şimdi şu şekil fıçılarımı attım. Cehennem ejderlerimi gönderdim. Bir tanesini bıraktım abi. Şuraya bir destek. Şuraya bir destek. Sola da atacağım ama birazcık kararsızım. Bekliyorum. Birazcık bekleyelim ya. Birazcık bekleyelim az biraz. Şuradan bir roket balonu attım. Sol tarafa bir destek atmak istiyorum. Şuradaki hava savunması çok vuruyor çünkü. Bir tane süper ejderi indirmek için, arkadaki süper ejderi indirmek için de cehennem ejderimi saklıyorum arkadaşlar. Bakın şunun gibi. Bak şuradan attığım sağdaki süper ejderi de indireceğiz. Gördünüz mü? Sol tarafta güzel gidiyor. Solda birazcık hava savunması var. Şuraya bir yıldırım attım. Aldık, orayı da aldık. Çok güzel. 3 yıldız hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Aldık galiba değil mi? Bir tane hava savunması inşallah bütün köyü savunmaz. Daha arkadan gelen fıçılar var. Cehennem ejderleri var. Alırız diye düşünüyorum yani. Evle falan uğraşırken hava savunmaları sıkıyor da o kadar da değil. Çok güzel de aldık bak. İnce işçilik diye ben buna derim. İki saldırıda orayı fullledik. İki saldırıda burayı fullledik. Başkente de iki saldırımız kaldı ama başkenti iki saldırıda fullleyemeyiz diye düşünüyorum ya. Evet, baktık, baktık, baktık. Bir Pekka yapacağım ya buraya. Pekka başkentte ne yapacak merak ediyorum. Şöyle 6 tane bastım. 3 Pekka üstü binici.
Aa, süper büyücü aldım. Şimdi şunu yapacağım. Süper ejder nerede? Birinci savaşta bizim süper ejdere denk gelmemiz birazcık zor. İkinci savaşı alırız. Süper büyücüyü o yüzden siliyorum. Süper ejderi almak için almıştım. Şöyle yapacağım. Ne alsak? Okçu alalım ya. Bir tane de okçu alalım. En azından dış taraftaki binaları temizleriz. Şimdi canlar, şuraya bir mezarlık atalım. Soldan bir Pekka, sağdan bir Pekka attım. Bekliyorum abicim. Bekliyorum. Şimdi şuradan bir Pekka daha attım. Koçbaşı, koçbaşı, koçbaşı ve koçbaşı. Duvarları kırıyoruz. Şu bölüme atacağım ama hemen askerlerim ölecek diye tedirginim. Az biraz bekliyorum. Bir binici. Bir binici, bir binici. Şöyle bir mezarlık, şöyle bir mezarlık lan. Süper ejderin de kafasına attık ya. Şöyle temizlik. Pekka orada. Şuradan bir koçbaşı ve bir okçu da eziciye. Bir yıldırım attım. <laughs> Çok bir şey alamadık sanki ya. Dur, daha asker varmış, dur. Biniciler, eziciler de dış tarafı Pekka temizliyor. Yani evleri temizlemek için Pekka atmış gibi olduk. O yüzden birazcık kötü oldu. Diğer savaşta bir de süper ejder karşımıza çıkacak. Bu doğrultuda neler yapacağız bilmiyorum. Ama ben iki saldırıda güzel bir temizlik yaparım diye düşünüyorum. Üçüncü savaşta birisi girer, köyü fuller diye bekliyorum. Benim düşüncem o. Şimdi Pekka'mız geliyor. Biraz daha ev temizleyecek. Bu arada ben de köyü inceliyorum en azından. Süper büyücü kesinlikle lazım arkadaşlar. Onu bir belirteyim. Pekka da yani en yakın binaya vurmadı. Tekli cehennemden kaçıp diğer binaları temizledi. Tamam, o da birazcık hasar verecek patladıktan sonra öldü. Boşluğa hasar verdi. <laughs> Bizdeki şans da bu kardeşim işte ya. 2705. Şimdi şu altınımla bir savunma yükseltmesi gerçekleştireyim. Elimdeki altının fazlasını kazanırsak boşa gitmesin istiyorum. Direkt topa bastım. Tekrar baskına geliyorum. Şimdi arkadaşlar bizim burada süper büyücüye kesinlikle ihtiyacımız var. Bunu yadsıyamayız yani. O yüzden Pekka'lardan birazcık sildim. Bir tane Pekka alacağım. Koç başlarını arttırıyorum. Süper büyücülerimi arttırıyorum. Okçumu siliyorum. Bir süper büyücü daha yaptım. Bu şekil elimden geldiğince temizlik yapacağım. Bir tane Pekka bıraktım. Şimdi mezarlık büyülerimizi şöyle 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 attım. Koç başlarını gönderiyorum. Süper büyücülerimi atıyorum.
Pekka'mı şuradan gönderip bir koçbaşı dağıtıyorum. Binicileri de dağınık gönderiyorum. Savunmaları sersemletebilmesi için. En azından savunmaları sersemletip güzel bir temizlik yapalım istedim. Alabildiğimiz kadar altın alacağız. Bunun peşindeyiz. Şu bölüme de yıldırımı atarsak bizim için güzel olur. Merkeze girdik. Bu köy 3. savaşta bence her türlü fullenir. Çünkü bayağı bir temizlik yaptık arkadaşlar. Yani ilk savaşta tamam çok fazla bir şey temizlememiştik ama şu an fark ettiyseniz dev topları da aldık. Alıyoruz yani, almak üzereyiz. Birini aldık, diğerini de aldık. Merkezdeki süper ejderi aldık, mancını aldık. Daha ne yapalım ya? Yani biz daha ne yapalım? Pekka'mız hala hayatta. Dış taraftaki evlere giden iskeletlerimiz var. Güzel. Süper büyücü sağ tarafı temizliyor. Sol tarafta iskelet ve süper büyücü temizliyor. İşlem bu kadar. %73'e kadar getirdim. Bundan sonrasında da artık birisi fullesin arkadaşlar. Bir tane iskelet kaldı. Şu ev için sizleri bekletmek istemiyorum. Almış olduğumuz altın 5790 ve haritamıza dönüyoruz. Evet, videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.